Selam herkese, tercih videolarına devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu istatistik. Sayısal bölümde çok da fazla bilinmeyen, bilinse de kıymeti bilinmeyen diyelim bir bölüm. Aslında son yıllarda da oldukça yükselişte. Sayısaldan tercih yapmakta zorlanan arkadaşlar, hani mühendislik dışında ne yazacağız? Tıp, diş hekimliği, eczacılık, mühendislik, klasik tercihleri yaptıktan sonra ne yazacağız diye düşünüyorsanız size şiddetle istatistiği tavsiye ederim. Geleceğin mesleği olarak görüyorum ben istatistiği. Hatta okurken yan dal olarak matematik yapabilirsiniz. Bilgisayar bilimleri yapabilirsiniz. Alabiliyorsanız mühendislikten bile dersler alabilirsiniz, temel dersler. Yan dal yaptığınızda işiniz daha da kolaylaşacaktır. Şu an tüm dünyada matematik ve istatistik bilen insanlara ihtiyaç var. Dünya oraya doğru evriliyor. Göreceksiniz önümüzdeki yıllarda istatistik çok daha önem kazanacak. Şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle tercih yapmakta zorlanan arkadaşlar, size alternatif olsun bu. Araştırın. Mesela sanırım en iyi sıralama ODTÜ istatistik diye biliyorum, yanılmıyorsam. 30 binlerde bir sıralaması var. Oradan başlayın. Artık büyük şehirleri düşünün. Tabii ki şu köklü üniversiteleri yazın. Tercih listenize yazın bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.